Belediye Meclisi tarafından bir kınama metni hazırlanmış. Onu okumak için grup başkanı buyursun.
Sayın Başkan, değerli divan, değerli meclis üyeleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Mayıs ayı meclis gündemimiz memleketimize, Viranşehir'imize hayırlı uğurlu olsun dilek ve temennilerinde bulunuyorum. Ee, H D P grubuyla AK Parti ve H D P grup başkan vekilleri bir araya gelerek e, İsrail'de mevcut olan e, haksız, orantısız savaşla ilgili bir metin hazırladık. E, bu metin, e, metin de Viranşehir Meclisi'nden e, okuyacağım değerli arkadaşlar, bilginize. Viranşehir Belediyesi Meclis Grubu, grubu bulunan her iki grubu olan AK Parti ve H D P tarafından hazırlanan ortak bildiride İsrail'in yaptıklarını kınama metni aşağıya alınmıştır. İsrail polisinin işgal altındaki Doğu Kudüs'te yer alan Mescid-i Aksa'daki Filistin, Filistinlilere müdahalesiyle başlayan gerginlik tırmanıyor. Hamas'ın roket saldırılarının ardından İsrail Gazze'ye hava saldırısı düzenledi. Saldırıda birçok sivil ve masum insan acımasız bir şekilde yaşamını yitirdi. Bu gelişmelerden sonra Belediye Meclisi AK Parti Grup Başkan Vekili Fatih Şenbayram ve H D P Grup Başkan Vekili Şeyhmus Öztaş Grup Başkanları tarafından verdiğimiz ortak bildiride Mescid-i Aksa'daki saldırıları kınayarak İsrail'in Kudüs'te sivil savunmasız Filistin halkına yönelik uyguladığı şiddet, baskıcı politikaları ve ibadet özgürlüğünü engellemeye yönelik girişimleri Ramazan Bayramı'nın hemen arifesinde vahim bir boyut kazanmıştır. Mukaddes mekan Mescid-i Aksa ve çevresinde İsrail güvenlik güçleri tarafından gaz, plastik mermi ve ses bombalarıyla gerçekleştiren menfur saldırılar bebek ve çocuklar dahil çok sayıda masum Filistinlilerin yaralanmasına, ölmesine sebep olmuştur. Viranşehir Belediye Meclisi olarak bu zulme ve hukuk tanımazlığı şiddetle kınıyoruz. İsrail'in yasa dışı yerleşimciler lehine Kudüs'ün Şeyh Cerrah ve Silvan mahallelerindeki Filistinliler, Filistinlilerin nesiller, nesillerdir yaşadıkları evlerine el koyularak zorla tahliye edilmesine yönelik operasyonların hukuk dışı ve gayri insani olduğunu bir kere daha altını çiziyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tüm partilerin aldığı ortak kınama metni, metnini destekliyor ve uluslararası insancıl hukuk ve insan hakları hukuku çerçevesinde yıkım ve tahliyelerinin bir an önce durdurulması, mukaddes mekanların statüsünün korunması için İsrail'e yönelik çağrısına tam destek verdiğimizi ve bu çağrının arkasında bütün siyasi partilerimizin kararlılıkla durmasını, kararlılıkla durmasının gerektiğini belirtiyoruz. Saygılar sunuyorum, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Bu iki grup başkan vekili hazırlamış olduğu metinden dolayı ikisine de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sayın Başkan.
Buyurun.